Merhaba arkadaşlar, 18. testimizin çözümleriyle devam ediyoruz. Şimdi bize demiş ki birinci soruda atom sayıları eşit olan XY2 ve X2Y4 gazları için niceliklerinden hangilerinin aynı olacağını söylemiş. Şimdi arkadaşlar bunların atom sayıları eşitse şöyle bir mantıktan bahsedebilir miyim? XY2'nin içerisinde toplamda kaç mol atom var? Hocam 3 mol atom var. Peki X2Y4'ün içerisinde toplamda kaç mol atom var arkadaşlar? Hocam bunda da 6 mol atom var. Bu iki adamın atom sayılarını nasıl eşitleyebiliriz? Ancak mol sayısıyla. O zaman şuraya 2n mol desem buraya ne kalacak arkadaşlar? N mol kalsın mı? Neden? 2n çarpı 3'ten 6n mol olsun. N çarpı 6'dan 6 n mol olsun. Yani bu iki adamın dolaylı olarak sanki bunun 2 ile genişletilmiş hali gibi düşünseniz arkadaşlar. Bu bileşik 2 ile genişletirse x2 y4 olur mu? Yani aslında sanki aynı molekül gibi düşünüyor. O zaman bunların kütleleri eşit olacak mı? Aynen hocam olacak diyeceğiz. Peki molekül sayıları gençler, molekül sayıları öndeki mol sayısıdır. Mol sayıları bu adamların aynı mıdır? Değildir hocam. Peki aynı koşullardaki hacimleri mol sayılarıyla doğru orantılıydı. Hocam mol sayıları farklı, o zaman hacimleri de farklıdır diyeceğiz. Yani cevabımız A şıkkı olarak gelecek. İkinci sorumuza devam ediyoruz gençler. Burada diyor ki Avogadro sayısı kadar atom içeren SO3 molekülü. Şimdi buna iyice alışmamız lazım gençler. Bu molekülün komplesinin kaç mol olduğunu biliyor muyum? Hayır bilmiyorum hocam. X mol molekül diyelim. Bunun içerisinde içeride atom sayısını bulurken ne diyorum? 3 burada, 1 burada, toplam 4 mol atom var. Peki hocam X molün içerisinde 4x mol atom var deriz. İkisinin toplamı Avogadro sayısı kadar atom. Hocam o adam da 1 mol demek değil mi? Evet hocam 1 mol. Demek ki 4x mol dediğin şey 1'e eşitmiş. Oradan x'i kaç çıkartacağız arkadaşlar? 1 bölü 4'ten yani 0.25 mol olarak görmüş olacağım. Artık komple bileşimin molünü biliyorum. İfadelerinden hangisine doğrudur diyor arkadaşlar. 0,5 moldür. Hayır. Ne bulduk? 0.25 mol. Normal koşullarda 5,6 litre hacim kaplar. Ne demiştik? Mol sayısıyla eğer ki 22,4'ü çarparsam normal koşullardaki neyini bulacağım arkadaşlar? Hacmini buluyordum. Mol sayısı 0.25 çarpı 22,4 deyince. Gençler bu iki sayıyı birbiriyle ciddi ciddi çarpmaya çalışıyorsunuz bazen. Sakın bunu yapmayın. 0.25'i ne olarak düşüneceğiz? 1 bölü 4. Mesela 22,4'ü yarıya bölsem ne olur? 11,2. Bir daha yarıya böldüm 5,6. O zaman şıkkımız neymiş? Doğru olarak gelecekmiş. Peki 8 gram kükürt atomu içerir. Şimdi bileşimimiz ne kadar? 0.25 mol. Neden bahsediyor? SO3'ten bahsediyor. İçerisindeki kükürte bakalım mı? 1 mol bileşikte 1 mol kükürt var mı? Var. 0.25'inde 0,25 mol kükürt var. Peki kükürtün atom sayısı kaçtır arkadaşlar? 32 şeklinde geliyor. 0,25 ile çarpmak 4'e bölmek demek değil mi? Mesela yarıya böldüm 16, bir daha yarıya böldüm. Kaç oldu arkadaşlar? 8 gram şeklinde geldi. Demek ki içerisinde 8 gram kükürt atomu varmış. Yani doğru şıkkımız deniz olarak gelecek. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz gençler. Yukarıda verilen azot kütlelerinin sıralanışı nasıldır diyor. Bir azot atomu gençler demiştik ki eğer ki bize bir bilgi vermezse şu arası nedir? Bir tane azot atomu şekline geliyor. Peki bir tane azot atomu nedir? Hocam ben biliyorum ki 1 mol azot atomu dediğim şey soru içerisinde vermiş 14 gram mı? Peki 1 mol Avogadro sayısı kadar değil mi? Evet. Peki bir tanesi kaç olacak? 14 bölü Na gram gelecek mi? Birincimizin cevabı bu olacak. Peki 1 gram azot atomu adam zaten söylemiş sana 1 gram azot atomu olduğunu söylemiş. Bir azot molekülü. Bir ne gençler? Bak içeride vermiş. Bir tane. Şimdi azot molekülüne gelince şöyle değil mi? 1 mol azot molekülü deyince N2 gelecek mi? 2 çarpı 14'ten 28 gelecek mi arkadaşlar? Peki bunun bir tanesine gelmek için ne yapacağım? 28 bölü Na gram şeklinde yazıyorum. O zaman ne diyorum arkadaşlar? İkincinin kütlesi en büyüktür. Kimden? Üçüncüden. Onunki de büyüktür birinciden şeklinde getirmiş olacağız. Yani 2, 3, 1 diyerek bolu şıkkı olarak getirmiş oluyoruz. Şimdi gençler dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bize demiş ki bir tane terazi vermiş gençler. Terazinin sol kefesini aşağıya sağ kefesini yukarıya geçtiğini doğru görmüş. Diyor ki aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulandığında şekilde görülen terazi dengeye ulaşır. Şimdi teraziyi aşağıya doğru götüren unsur nedir? Bu adamın mol sayısıyla ben atom ağırlığını çarpıyor mu gençler? Neden böyle yapıyoruz hocam? Çünkü kütlesini bulmaya başlıyorum. Peki 0,5 çarpı 2 çarpı 16'dan 32 diyeyim mi? Burasını yani sol kefenin kaç olduğunu gördüm. 16 gram geldiğini gördüm. Peki burası ne olacak arkadaşlar? 3 çarpı hidrojenin atom ağırlığını kaç ver? Pardon, helyuminkini kaç verdi? 4. Burası da kaç oldu? 12 gram. Benden istediği şey ne arkadaşlar? Aşağıdaki işlemleri uygula ve bunun sonucunu terazi dengeye ulaşsın istiyor. Şimdi birinci kaba 0.6 mol oksijen gazı ekleme. Şimdi birinci kap zaten ağırdı. Birinci kabın hafiflemesi lazım. Burası olmaz. Hiç bakmaya gerek yok. Birinci kaptan 0.25 mol CO2 çekme. Gençler oksijen gazını kaç olarak buldum? 32 gram. Peki 0.25 ile çarpmak demek 1 bölü 4'e bölmek demek değil mi? Yarıya bölsem 16, yarıya böldüm kaç oldu? 8 gram oldu. 16'dan 8 gramı çıkartınca 8 gram kalır. İşime yaramaz. Bana 12 gram gerekiyor. Çünkü şununla eşitleyeceğim. Peki 3'e geldim. İkinci kaptan 0.5 mol gaz çekme. Gaz çekemeyeceğim. İkinci kaba eklemem gerekiyor. Hiç düşünmenize gerek yok. Dördüncü soruda diyor ki birinci kaba 1 mol daha helyum eklemek.
Pardon, birinci kaba diyorum. İkinci kaba 1 mol daha helyum eklemek. Şu anda kaçtı? 12 idi. Helyumun atom ağırlığı kaçtır? 4 gramdır. Topladığım zaman 16 geldi hocam. Demek ki böyle yaparsam sistem dengeye ulaşırmış diyorum. Öbürüne tekrar bakalım. İkinci kaba 0,25 mol oksijen gazı eklemek. Oksijen gazı neydi arkadaşlar? 1 bölü 4 çarpı 32 deyince kaç buluyorduk? 8 gram geliyorduk. 8 gram eklersem 20 olur. Dengeyi gene bozmuş olursunuz. Şimdi 5. sorumuzda devam ediyoruz gençler. 6,4 gram SO2 gazı için. Şimdi bu tip sorularda ilk olarak verilen gramı kime çevirmem lazım arkadaşlar? Mole çevirmem lazım. Bana ne vermiş? 6,4 gram vermiş. Bölü. Atom ağırlığı nedir arkadaşlar? Bakın 2 çarpı 16'dan 32. 32 daha ekleyince kaç oldu? 64 gram oldu. Peki buranın cevabında kaç çıkacak? 0,1 mol SO2 gazı için sana sorular sormuş. Buranın komplesi kaç çıkmış arkadaşlar? 0,1 moldür. Yani doğru diyeceğiz. Normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplıyordu. Peki 0,1 molü 2,24'e döner. Buna da doğrudur diyeceğiz. Şu kadar tane molekül atom içerir. Eğer ki şurası 2 olsaydı dediği doğruydu. Çünkü bu adam 1 mol için geçerlidir. 0,1 için bunun bir sıfır yana kayılmış hali olması gerekiyordu. Yani doğru şıkkımız bol olarak gelecek. 6. sorumuzda devam ediyoruz. Burada diyor ki yukarıda verilen bileşiklerin mol sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi bana ne söylüyor arkadaşlar? Bileşiklerin mol sayısını istiyor. Şimdi birinci öncülde diyor ki NO2 gazı verdim diyor. Ne kadar? 6 mol atom içeren. Şimdi bu bileşiğin molünü biliyor musun? Hocam bilmiyorum. X mol dedim. Peki bunu bulmak için ne yapıyorduk? 1 molünde 2 burada 1 burada 3 mol atom var mı? Evet hocam var. Peki X molünde kaç mol atom varmış? 6 mol atom içeriyormuş. Yani soru kökü aslında bana kendisi vermiş. O zaman X dediğim adamı kaç mol buldum? 2 mol buldum. Demek ki birinci dediğimiz adam 2 mol olacakmış. Şimdi geldik ikinci ölçmeye. 88 gram diyor. N eşittir. M bölü MA'yı kullanacak mıyım? Peki burası kaçtır? 88 bölü karbondioksit ne olacak? Bak 2 çarpı 16'dan 32. 12 daha eklenince 44 şeklinde gelmiş oldu. O zaman 88 bölü 44 ne olacak arkadaşlar? 2 mol şeklinde gelecek mi? O zaman ikinci öncülde gene aynı şekilde 2 mol geldi. Öbürüne geldiğimde 6 mol karbon atomu içeren C3H6 gazından bahsediyor. Şimdi buranın molünü biliyor muyum? Bilmiyorum. X mol dedim. Şimdi 1 mol bileşikte 3 mol karbon var mı? Peki X mol bileşikte 3x mol karbon var ve bunun da cevabı 6 molmuş. X dediğim şey kaç çıktı arkadaşlar buradan? Gene aynı şekilde 2 mol geldi mi? Hocam 3'ünü de 2 mol buldum. Demek ki 3'ün de mol sayısı birbirine eşitmiş diyorum.
7. sorumuzda devam ediyoruz gençler. Yukarıdaki verilen potasyum sülfat bileşiğinin kütle kıyaslaması nasıldır? Kütle kıyaslaması diyorsa o zaman şunların mol cinsinden değerlerini bulayım mı? Ne de olsa bileşikler aynı. Şimdi 2 tane potasyum sülfat ne demek? Bakın gençler, eğer ki bulmakta zorlanıyorsanız şöyle diyeceğiz. N eşittir verilen tanecik sayısı bölü Avogadro demiyor muydu? Bana bir şeyin tanesini vermiş. Kaç? 2 tane. Bölü Avogadro dersem ben neyini buldum? 2 bölü Na molünü buldum. Bu birinci bileşiğiniz arkadaşlar. İkinci bileşini direkt 2 mol olarak vermiş. Ona dokunmadım. Geldim üçüncüye arkadaşlar. 2n tane demiş. Bak yine aynı mantıkta düşünelim mi? 2 çarpı n tane bölü n deyince ne gelecek arkadaşlar burası da? 2 mol şeklinde gelmiş olacak mı? Buradaki mantıkta bak. İkinci ve üçüncü birbirine eşit çıktı. Birinciden büyük çıktı. Bu şıkkımızda nerede yer alıyor? Denizli'de yer almış olacak. Şimdi arkadaşlar 8. sorumuzda devam ediyoruz. Bize diyor ki molekülle ilgili ifadelerinden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. 1 mol molekül 22,4 litredir. Şimdi şartı söylemiş mi? Normal koşullar mı demiş? Oda koşulları mı demiş? Yoksa kafadan uyduruyor musun? Bilmiyorum. O yüzden bunu iptal edersiniz. Ama normal koşullarda 1 mol molekül deseydi dediğimiz doğru oluyordu. Avogadro sayısı kadar molekül 1 moldür. Avogadro sayısı neydi arkadaşlar? 1 mol değil mi? O zaman 1 mol molekül ne kadardır diyor. 1 moldür, doğru olacak. Yani bunu kesinlikle doğru diyeceğim. Molekül dediğim şey farklı tür atomlardan oluşur. Mesela N2 dediğim şey aynı tür atomdan oluşur. CO2 dediğim şey farklı tür atomdan oluşur. Ama bana kesinlik sorusunu soruyor. Demek ki burası yanlış oluyor. O zaman hangisi kesinlikle doğrudur? B şıkkımız kesinlikle doğrudur. Şimdi gençler 9. sorumuzda devam ediyoruz. Diyor ki çaydanlıklarda oluşan kireçlemeyi önlemek için borik asit kullanırım diyor. Bu asidin bir molekülü kaç gramdır? Şimdi bir molekülü kaç gramdır diye bahsediyor ya arkadaşlar. Şöyle bir mantık kullanın mı? Sana bir molekül diyor ya. Bir mol mü demiş? Hayır. Eğer ki burayı belirtmediyse ne demektir? Bir tane molekülü kaç gramdır? O zaman şu cümleyi kullanabilir miyim ben? Bak, Na tanesi 1 mol değil mi? Na tanesi kaç gramdır arkadaşlar? Aşağı tarafta size söyleyecek. 3 çarpı 16'dan 48. Buraya eklediğimizde 11'de 58, 59 geliyor. 3 daha getirdiğimizde 62 geliyor herhalde. Na tanesi ne kadardır arkadaşlar? 62 gram mıdır? Adam sana ne diyor? Bu asidin bir molekülü kaç gramdır diyor. Bir molekül demek ne demek? Bir tane molekülü kaç gramdır anlamına gelecek mi? O zaman içler dışlar çarpımı yaptığımızda x kaç çıkacak arkadaşlar? 62 bölü Na şeklinde geliyor. Yani B şıkkı şeklinde gelmiş olacak.
Peki gençler 10. sorumuza devam ediyoruz. Diyor ki M gram NH3 sıvısı ile M gram NH3 gazı için ifadelerinden hangisinin doğru olduğunu söylemiş oluyor. Şimdi arkadaşlar eşit sayıda atom içerir. İkisinin de gramını aynı vermiş mi? Vermiş. Şimdi molekül aynı olduğu için aynı atom sayısına böleceksin. O zaman aynı sayıda atom içerir. Yani mol sayıları eşittir demek istiyorsun. Peki. İkinci olarak hacimleri eşittir diyor. Gençler şimdi bunun birisi sıvı birisi gaz. Biri sıvı biri gazsa bu adamların hacimleri eşit çıkabilir mi? Çıkamayacak gençler. Yani burası iptal olmuş olacak. Peki yoğunlukları farklıdır. Şimdi D eşittir M bölü V dedik mi? Hocam kütleler aynı ama hacimler ne dedik? Bak biraz önce farklıdır dedik. O zaman burası aynı gelemez diyoruz. Size pardon hacimleri farklıdır. Ne olacak arkadaşlar? Doğru olacak. Buraya yanlış demeyelim. Yoğunluğunu farklı çıktı. Neden? Hacimleri farklı çünkü. Yoğunluklarımız ne çıktı? Farklı çıktı. O zaman birinci ve üçüncü öncülümüz doğru olacak. 11. sorumuzda devam ediyoruz. Diyor ki oksijen atom sayıları birbirine eşit olan. Bak NO verdim. NO2 verdim. N2O3 verdim. Oksijenler arası eşitse şöyle diyeyim mi? Mesela burası 6N mol olsun. Burasını 3N mol diyeyim. Şuraya da 2N mol diyeyim ki çarptığım zaman bak 2N çarpı 3'ten 6N. 3N çarpı 2'den 6N. 6N çarpı 1'den 6N. Yani oksijenlerin mol sayıları eşit olmuş olsun. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin doğru olacağını söylüyor. Normal koşullarda hacmi en büyük olan N2O3'tür. Hayır arkadaşlar, normal koşullardaki hacmi mol sayısıyla alakalıdır. En büyük olan kimdir? N olmak zorundadır. Gitti. İçerdikleri azot yüzdesi en fazla olan N2O3'tür. İçerdikleri azot yüzdesine bak şöyle bakalım mı? Burada 6 mol azot var. Şuraya geldiğimizde 3 mol azot var. Buraya geldiğimizde 6 mol azot var. Yalnız 6 mol azot var da oksijen yüzdesi de fazla bunun. O yüzden azot yüzdesi en çok olan bu değil. Oksijen yüzdesi ve azot yüzdesi en çok olan kimde olacak arkadaşlar? İkinci öncülümüzde, pardon birinci öncülümüzde olacak. Yani NO'da en yüksek olması gerekiyor diyeceğiz. Peki mol sayıları arasındaki ilişki. Bak NO'nun büyüktür kimden arkadaşlar? N2O'dan. Onun da büyüktür N2O3'ten. Yani C şıkkımız doğru olarak gelmiş olacak. Diğerlerine bakalım. Kütlesi en büyük olan N2O3'tür. Bak bu adamı neyle çarpmışsınız arkadaşlar? 6 ile çarpmışsınız. Kafadan bak. Zaten şöyle düşünün. Bu adamı 2 ile genişletseniz N4O6 olacak mı? Şu adamı 6 ile genişletince N6O6 oldu. Yani kafadan bunun kütlesi daha büyük çıkacak. Hesaplamaya bile gerek yok. Molekül sayısı en fazla olan mol sayısının en fazla olduğu yapıdır. O da kimdir arkadaşlar? NO şeklinde gelen yapıdır. Yani burası da yanlış olacak. Doğru şıkkımız Ceyhan olarak gelecek.
Evet gençler, 12. sorumuzda devam ediyoruz. Bize diyor ki normal koşullarda 5,6 litresi 7 gram olan. Şimdi hemen durdum. Normal koşullarda ne demiştik arkadaşlar? Verilen hacim bölü 22,4 litre dersem ben neyi buluyordum? Mol sayısını buluyordum. O zaman 5,6 bölü 22,4 dersem sadeleştirdiğimde 1,4, o da ne gelecek arkadaşlar? 0,25 mol şeklinde geldi. 0,25 molü 7 gram olan X2 bileşiği için. Bak bir bileşiğin 0,5 molü 7 gramsa 1 molü ne kadardır dediğimde kaç katı arkadaşlar 1 mol eder? 4 katı şeklinde gelecek. O zaman bunun da 4 katını alalım mı? 4 katı ne olacak? 28 gram gelecek. Buna göre X2 bileşiğinin atom ağırlığı 28 ise X bileşiğinin atom ağırlığı ne olacak? 14 gram bölü mol şeklinde gelmiş olacak. Peki X'in atom kütlesi 14 gram bölü moldür. Doğru oldu. X2'nin molekül kütlesi 28'dir. Doğru oldu. 0,5 mol X atomu içerir. Bak şimdi 0,25 mol değil miydi? Evet hocam. İçeride atom sayısı ne olacak? 2 çarpı 0,25'ten 0,5 şeklinde gelecek. Yani doğru şıkkımız Edirne olarak gelmiş oluyor. 13. ve son sorumuzda devam ediyoruz gençler. Diyor ki yukarıda miktarları verilen CH4 gazlarının normal koşullardaki hacimleri arasındaki ilişkiyi nasıl verdim diyor. Bakın bir tane CH4 gazı. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim mi arkadaşlar? Normal koşullardakini diyorum ya. Hocam 1 mol ölçmek istesem 22,4 mü? Peki 1 mol yerine şöyle diyebilir miyim? Na tanesi 22,4 mü? O zaman bir tanesi ne kadardır dersek kısaca şöyle der miyiz? Hocam 22,4 bölü Na şekline getirmiş oluruz. Peki 16 gram CH4 gazı dersem de şöyle bir şeyden bahsedeceğim mi? 16 bölü 16 dersem atom ağırlığına bölersem bununki 1 mol olacak mı? Peki 1 mol ne kadardır? 22,4 gram. Yukarıya da yazalım. 22,4 bölü Na şeklinde bulacağız. Peki 1 mol hidrojen atomu içeren. Şimdi CH4'ü inceliyorum. Diyorum ki bu bileşik ne kadar? X mol. Bilmiyorum hocam. 1 molünde 4 mol vardır. X molünde X mol vardır ve bunun çarpımı 1 geliyorsa X dediğim şeyin 0,25 olmasını bekler miyim? 0,25 mol bileşikte kaç litre vardır? 0,25 çarpı 22,4'ten 5,6 litre şeklinde gelir. O zaman bunlar arasındaki ilişki söylüyor ya. 2'deki en büyük çıktı, sonra 3 çıktı, sonra da 1 olarak gelmiş oldu. Yani 2, 3, 1 diyerek Edirne şeklinde getirmiş oluyorum.